Herkese merhabalar. Bugün sizlere içli köfte tarifi veriyorum. Şahane bir lezzet arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye ettiğim bir tarif. Hadi hemen tarife geçelim. İçli köftemizin önce iç harcını hazırlıyoruz arkadaşlar. Bir yemek kaşığı kadar tereyağını şöyle bir tencerenin içerisinde eritiyorum. Eriyen tereyağımın içerisine yarım kilo kadar kıymayı ekliyorum ve güzel bir şekilde kavurmaya başlıyorum. Kıymalarım biraz kavrulduktan sonra içerisine 3 adet orta boy soğanı güzelce doğradım ve içerisine ekleyerek soğanlarım rengi değişene kadar güzelce kavuruyorum. Daha sonra içerisine 1 yemek kaşığı kadar biber salçası, 1 tatlı kaşığı kadar tuz, 1 tatlı kaşığı kadar pul biber ve 1 çay kaşığı kadar karabiberi ekleyerek güzelce karıştırdım ve kapağını kapatıyorum arkadaşlar. Artık soğumaya bırakacağım. Bu aşamada tekrar kapağını açtıktan sonra içerisine 1 su bardağı kadar çekilmiş ceviz ekliyorum. Biraz iri çekilmiş yaparsanız daha lezzetli olacaktır. Şimdi tamamen oda sıcaklığına geldikten sonra dolaba kaldıracağım ve yağının donmasını bekleyeceğiz. Bu şekilde içli köftenin dışında taşma yapmayacaktır arkadaşlar. Şimdi içli köftemizin hamurunu yapmaya geçelim arkadaşlar. Hamuru için 3 su bardağı kadar ince bulguru genişçe bir kabın içerisine alıyorum. Daha sonra 1 su bardağı kadar irmik ekliyorum içerisine. 1 tatlı kaşığı kadar tuz, 1 tatlı kaşığı kadar pul biber ekleyerek spatula ile güzelce karıştırıyorum ve daha sonra içerisine 2,5-3 su bardağına yakın kaynar su ekleyerek güzelce karıştırıp kapağını kapatıyorum. 15 dakika kadar dinlenmeye bırakıyorum. 15 dakika kadar dinlendirdiğimiz hamurumuzu şimdi güzel bir şekilde şöyle elimizle yoğurarak açmaya geçiyoruz. Açmanız önemli arkadaşlar, yoksa katı katı kalacaktır. Bu şekilde yoğurduktan sonra içerisine 1 yemek kaşığı kadar domates salçası, 1 yemek kaşığı kadar biber salçası, 1 adet yumurta ve 1 çay bardağı kadar unu ekleyerek güzelce iyice yoğuruyoruz arkadaşlar. Ben makinede yoğurduğum için 20 dakikada yoğurdum. Sizler elinizle yoğuracaksanız 30-35 dakikayı bulacaktır bu. Elinizle yoğuruyorsanız ara ara elinizi suya batırarak yoğurmanız hamurun daha güzel bir şekilde olmasını sağlayacaktır. Ben makinede yaptığım için içerisine şöyle 1 su bardağına yakın su ekleyerek ara ara kıvam almasını sağladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hamurum hazır. Çok güzel bir hamur oldu. Şimdi üzerine küçük bir poşeti veya buzdolabı poşetini ıslatıp elinizle sıkın, nemli bir şekilde kalsın ve üzerini örterek dolapta yaklaşık 15 dakika kadar dinlenmeye bırakalım. Şimdi yaklaşık 15-20 dakika kadar dolapta hamurumu dinlendirmiştim ve iç harcım da gördüğünüz gibi güzel bir kıvama gelmiş. Gayet sertleşmiş arkadaşlar. Bu şekilde olmalı.
Şimdi bir kabın içerisine şöyle bir çay bardağı kadar sıvı yağ ve bir su bardağı kadar su aldım ben. Hamurumdan şöyle ceviz büyüklüğünde parçalar alarak elimi önce suya batırıyorum. Ortasını delmek için yağ batırabilirsiniz. Ve etrafı ıslak olmalı, yani hamurunuz kurumamalı hiçbir şekilde. Bu şekilde alıp ortasına parmağınızı batırdıktan sonra çevire çevire iç dış harcını şöyle incelterek açıyoruz. Ve daha sonra bolca malzememizden katıyoruz içerisine ve uç kısmını videoda gördüğünüz gibi güzel bir şekilde elinizde kenarlardan bastırarak kapatın. Birden kapatmayın, patlayabilir arkadaşlar. O yüzden kenarlardan bastırarak güzel bir şekilde ben poşet serdiğim tepsimin üzerine diziyorum. Ben bu şekilde birbirine değmeyecek şekilde dizerek 2-3 katını buzlukta saklayacağım arkadaşlar. Daha sonra yapacağım kısmını sadece sizlere göstereceğim. Diğerlerini donduktan sonra poşetleyerek misafirim geldiğinde veya herhangi bir günde çıkartıp direkt kızartabilirim. Evet, söylediğim gibi gördüğünüz gibi bu kısmını şimdi buzluğuma kaldıracağım. Donduktan sonra buzdolabı poşetlerine koyacağım ve o şekilde hava almayacak şekilde kapattıktan sonra buzluğumda aylarca bekletebilirim. Kalan harcımı da güzel bir şekilde hazırlayıp pişme aşamasında sizlere göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kalan kısmını da ben bu şekilde hazırladım. Şimdi üzerini kapatacağım ve dolapta 15-20 dakika kadar dinlendirdikten sonra kızartma aşamasına geçiyorum. Şimdi kızartma aşamasına geldik arkadaşlar. Şöyle bir tencerenin içerisine bolca yağ koyuyoruz. Ve çok kızgın olmalı yağ. Kesinlikle azken koymayın arkadaşlar. Ayrıca bir püf noktası daha. Koyarken kevgir kullanmıyoruz arkadaşlar. Direkt elinizle bırakmanız gerekiyor. Eğer kevgirle koyarsanız dağılma ihtimali var. Şimdi güzelce içerisine ekliyorum ben ve üzeri nar gibi kızarana kadar kızartıp kevgir yardımıyla çıkartabilirsiniz. İçli köftelerim pişti. Gördüğünüz gibi şahane görünüyorlar ve aşırı lezzetliler arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye ettiğim bir tarif. Denerseniz lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ayrıca sipariş vermek isterseniz Instagram adresim üzerinden veya buradan bana yorum yaparak siparişlerinizi verebilirsiniz. Şimdi bir de iç kısmını sizlere göstermek istiyorum. Gayet güzel görünüyor gerçekten ve çok lezzetli söylediğim gibi arkadaşlar. Denerseniz lütfen söylediğim gibi Instagram adresim üzerinden bana fotoğraflarınızı yollarsanız yayınlamak istiyorum. Gördüğünüz gibi iç kısmı da şahane. Bol malzemeli olması çok önemli arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar.